Paşaya bak, paşaya nasıl duruyor. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün civcivlerimizi kümese yerleştirdiydik. Onun güncel durumları tabii ki her zamanki gibi Çiko'yla Zilli ve evden de sekiz tane civciv getirdik. Onların son haline bakıp eve geri döneceğiz. İlk başta Zilli ile Çiko. Zilli, Çiko, Oluş, Kızış, Pişt, Paşam. Ya sen, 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 sen. Hı? Sen, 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 sen. Sen de kıskanma, sen de kıskanma, sen de kıskanma. Sen de kıskanma. Dövüyor mu seni bu? Zilli, Çiko. Zilli. Çiko. Dur oğlum. Dur. Gel, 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 gel. Zilli nerede? He? Zilli nerede? Nerede oğlum Zilli? Gel. Gel, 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 gel. Bakalım, bakalım, bakalım. Zilli. Oo, kızım yatıyor. Değil mi? He? Kızım yatıyor. Kızım yatıyor. Oğlum yatıyor. Hı? Özlediniz mi? He? Çupu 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 çuplar. Çupu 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 çuplar. He? Güzellikler size. Hadi bakalım. Hadi içeri. Bunların özel ısıtıcıları var. Soğuk olunca direkt yanıyor tabii ki de. Termostatlı. Çıp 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 çıp. Hadi. Kızım, oğlum, kızım, oğlum, kızım, oğlum, kızım, oğlum. Oo, yerim ben. Çiko bizi küçüklüğünden beri beraber. Zilli daha yeni geldi. Hadi. Kaçın bakayım. Kaç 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 kaç. İçeri. İçeri. Hadi. İçeri. Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakalım kümeste neler oluyor. Oo. Gel. Derece on iki. Daha tünekte görmüyorum sizi hiç. Gel. Şu kel Türkan'ı çok sevdim ya. Ben şurada. <laughs> Horoz. Kesinlikle. Ama tünek yaptım size. Siz neden tüneklerini bilmiyorsunuz? Şşt. Hadi tüneklere binin, tüneklere. Yanında böyle kırçılı kırçılı şeyleri var. Gel. Meraklı mısın sen? Tabii bunlar büyüdükçe bize alışacaklar yani. Gerçi civcivliğinden beri beraberiz ama sen nasıl bir şeysin ya? Blue Astrolop. Gel Türkan. Çok tatlısın ya. Hadi bakalım. Hasta olmayın, tamam mı?
Şimdi evden gelen civcivlere bakmaya gidiyoruz. İkinci ana kucağı boşaldı artık. Diğerleri gidince. Bakalım burada neler var. <laughs> Bu etlik tavuğumuz. Etlik tavuğumuz. Diğer civcivler de burada. Paşa gibi yatıyorlar öyle. Değil mi? Bunlar bir aylık olmadı neredeyse ama tabii etlik oldukları için kocaman gözüküyorlar. Ve şuradan bakalım. Bunlar karışık. Hepsi köy tavuğu. Etlik tavuk. Kuluçkada da civcivlerimiz var. Onlar da astrolop yavruları. Onlar da pazartesi falan çıkmaya başlayacaklar artık. He, güzellik. Paşaya bak, paşaya nasıl duruyor. Hadi görüşürüz.